Abi öbür türlü oradan çıkıyorlar. Ha. En azından o daha güvenli olur.
Geçen ben dereden geçtim. Geçeyim mi? Öyle de çekin bizi valla.
Ya babam da geliyor.
Yani işçimizi yapıyor. İşçi o adam. İşten çıktı.
De geliyor. O bile yoktu. O borunun üstünden atlayıp çıkıyordu da. Bu da yoktu yani.
Yani burada, şurada beş altı tane fabrika var. Şurada kırk hane var. Bizim tek ulaşım yerimiz bu köprü. Biz buradan eğer bu köprü bu şekil kalırsa bizim ulaşım yerimiz e, üç kilometre aşağıya kadın kız gidiyoruz ve oradan tekrar bir daha pazar yapıp veya hastamız geri geliyoruz yaya olarak. Biz buraya bir an önce çözüm bulunmasını istiyoruz. Bugün yarın okullar açılacak. Bu çoluk çocuk nereden gidecek? Millet pazara gidecek, gidemiyor. Hastaneye gidecek, gidemiyor. Ambulans hastası oluyor, hastası sökeli olan oluyor. Ambulans gelecek, gelemiyor. Ta Doğanlı'dan beş, altı, yedi kilometre öteyi dolaşıp buraya gelmek zorunda kalıyor. Bir yangın bir şey olsa itfaiye gelemiyor buraya.
Allah korusun ayağım kaysa ben düşsem. Kimin haberi olacak gece? Kedisi var, köpeği var, hırlısı var, hırsızı var. Herkes iniyor. Tuttu düştüm. Şurası zaten bataklık yani. Düşsem batarım. İçine çeker beni. Sabaha kadar kim haber alacak benden buradan?
Evet, buyurun. Hoş geldiniz. Ben burada doğdum, büyüdüm. Bu zamana kadar şu köprüyü yaptığına, doksan beş yılına yaptığına kadar dereden geçiyorduk biz. Cenazemizi de dahi dereden geçiriyorduk. Yani doksan beşte milletvekilimiz Necmi Hoşver'i aldım geldim buraya seçimde. Buraya gösterdim. Allah razı olsun diyorum. Bu yardım bize yaptı, köprüyü yaptık. Geçiyorduk güzel. Kimse bize bir destek olmadı. İşçiliğini işçiliğini biz yaptık. Bu mahalle olarak hep biz yaptık. Bu kaza olana kadar Allah'tan geldi bu kaza tabii ki. Buna Allah rahmet etsin. Hep acıyoruz. Fakat bizi şu şekilde bıraktılar gittiler. Biz insan değil miyiz? Bizim ne yapmamız gerekiyor? Biz nereden geldik buraya bilemiyoruz. İnsan değil miyiz? yetmiş üç yaşındayım. Kova hastasıyım, gidemiyorum. Biz bayram namazını, namazını bile yeğen götürdü beni motoruyla. Gidemedik. Hastam var, hastama gidemiyorum. Ablam kanser hastası, gidemiyorum. Şuradan nasıl geçeyim?
Ha şuradan bir kişi düşse ne olur ya?
Gitti, ne olacak?
Bir suçu faturayı bize kesiyorlar buraya mahalleye. Bütün faturayı bize kesiyorlar, mahalleye kesiyorlar ya. Madem ki otobanı köprü yapılıyor, bu mahalleyi hiç mi düşünmedin siz? Bu adamlar nereden geçsin?
Köylüdeki adam bir şey
<laughs>